Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars oynayacağız. Hemen Skywars'a geçiyorum. Açtım. Üstümdeki tişörte bak. Neyse. Bu ne lan? Skin ne kadar sağlammış. Neyse hemen Skywars'a geçiyorum. Bulabilirsem. Ha, oktur Skywars. Teke teke abi, Skywars'da çok kalabalık ya. Neyse. Millet Steve nasıl premium oluyor bunlar? Prem 2 5 16 12 12 14 24. Şu daha iyi, evet bu iyi. Bu ada benim demek. Bakalım neler var bu adada. Kaç kişi var? Çok pro var mı bakayım? Agostinuro. Neyse. VIP'ler içindeki contents. Niye? Bir şey benziyor. Abi bu adalar birbirlerine çok yakın. Telefonda öyle değil ya. Dip dibe abi bunlar. Ha. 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 Oh maşallah. Oh mis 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 mis. Dur bunu bırakalım, bunu alalım. Şöyle bir fişek. Aslında o kadar da iyi değil de. İdare eder. Eder tabii. Abi. Bu kadar mı salak olunur bu insan? İnsan ancak bu kadar salak olabilir diyorum. Şöyle bir bloğum yok ya abi, nereye gidiyor? Ne oldu Allah aşkına? Kim vurdu bana? Bir görebilir miyim? Al lan al işte. Yok bu değil la. Bu değil, bir dakika. Bana vuranı görebilir miyim lütfen? Ben bu adadaydım. Değil mi? Evet buradaydım. Kim vurdu? Açıklasanıza bana. Neyse arkadaşlar duruyorum. Bir kez daha giriyorum. Bu da olmazsa yeter artık. Evet arkadaşlar şimdi giriyoruz. Ne oldu ya? Teamli mi yok kimse? Teamli Skywars mı oynasak?
Neyse team oynamayı denedim. Neyse bundan neyse. Team Skywars. Onda boşluk var. O kadar kasar mı sanki? Bunlar çok mu şey ya? Çok güzel. Hangi takımız? Başladı mı? Bir dakika var. Team 2, Team 3. Hangi takım? Team kaç? Fazla. Abi. Arkadaşlar bu kadar saçma bir şey olur mu ya? Ya abi bakar mısınız ya? Ya bu kadar takımın içinde bir bizimki mi 3 kişi abi ya? Üf, bana inat yapmıyorlar mı sizce de? Yani böyle bir saçmalık. Neyse. Neyse abi. Ne yapacağız? Ne yapacağım yani? Yapılacak bir şey yok ki. Ne yapalım? Bizim de bahtımız lapis. Ne işime yarayacak abi? Ha, belki bunda büyü masası falan bulurum. Mantığıyla gitmiş. Tecrübe iksiriymiş. Sanki ben tecrübe iksiriyim ne yapayım? Kardeş aynı takımlarda neyin kafasını yaşıyorsun Allah aşkına? Allah aşkına bir açıklama yapar mısın? Ne oldu abi? Bug mı oldu? Bana mı öyle geliyor? Bug. Ben mi bug'dayım? Ha, kartopu var. Bunlar daha. Arkadaşlar bu şeyin bir mantığı herhalde bu. Çünkü aha. Biftek blok. Oo, golden apple. Benim texture pack'im de böyle görünüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Benim texture pack'im derken ben yapmadım. Kullandığım texture pack anlamıyla. Sonra yanlış anlamayın.
Takımlı Skywars'ta çok oynamışlığım yok. Ama hani yumurtayı niye almamışlar ki? Gerçi abi kılıcın olmadıktan sonra bu balta şey gibi durmuyor mu? Neydi onun adı? Elma. Bu normal elma. Bu demir zırh. Koruma bir, koruma bir. İşte aynı aslında. Şunu al bakayım şunun yerine. Şimdi ihtiyacım yok. Elmayı aldım. Golden Apple'ları al buraya. Blokları al. Nereye, nereye, nereye? Bu gereksiz abi. Bunu buraya koy. Okum yok. Adam uçuyor mu? Tecrübe iksirini yani ne işe yaradığını biliyorum ama şu anda ne işe yaradığını hakkında bir fikrim yok. Neyse. Neyse baltayla gireceğiz. Kazmayla mıdır nedir? Skywars'ta sevdiğim şey kırma izni veriyor ya. Ne güzel abi. Abi bu bizden değil, değil mi? Yok bizden bizden aynı tabii. Bu kar topuyla dertleri ne bunların ya? Bir şunu şuraya alalım da. Acaba işe yarayacakmış. Yaramazsa çok... Ya bir yere git ya. Tövbe tövbe. Ha, ben de almadım sandım orasını. Buzmuş. O zaman biz de oraya bir yolculuk yapıyoruz. Yalnız Skywars tehlikeli arkadaşlar. Yani böyle yine shift'e basınca düşmüyorsun ama tehlikeli. Benim bloğum oraya gitmeye yetecek kadar var mı? O yüzden direkt düz gidiyorum. Tehlikeli, shift'e basıyorsun, tehlikeli değil de. O konuda değil ama şey tehlikeli. Şimdi sen gidiyorsun arkana bakmadan. Oradan bir adam çuk. Şöyle biraz gideceğim bu tarafa. Yetmezse yapacak bir şey yok. Arkadan biri vursa şu anda, ok atsa bir şey yapsa ben ölürüm yani. O yüzden tehlikeli dedim. Bugün iki video gelecek. Egg Wars'ta oynadım.
Al işte abi ya. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İkişer ikişer oynadım zaten de ilk şey olmadı. İlk Sky Wars. Neyse bitiriyorum burada. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.